Kaldır elleri kardeşim. Görünüyorsun amına koyayım.
Pardon evet oldu.
Görüyorum oğlum, ne yapayım amına koyayım? Çallara ses yapıyorsun. Oğlum bak, bak kavga ederim seninle. Buradasın amına, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Oğlum burada duruyorsun böyle, ne yapıyorsun? <laughs> Böyle duruyorsun.
Bu arada görebilir yani.
Böyle duruyorsun kardeşim. Aynen böyle duruyorsun.
Görebilir beyefendi.
Ya açıkça götür o zaman lan GoPro kaydına.
Tamam 4 beyefendi.
Ne oldu?
Gel buraya gel, kelepçe takacağım sana, gel.
Arkadaşlar bulunduğumuz bölgede bir tane su girebilir. Arkadaşı kelepçeli arkadaşlar yani kelepçelemeden ne yapıyorsunuz?
Biraz doğru diyorum, hala daha durmuyorsun ya. Duracak mısın? Duracak mısın artık? Dur abi, takılı kaldım ya. Durur musun? Kelepçeleyeceğim seni artık.
Kelepçeli arkadaşı üstündeki silahları al. Bir tane acil su lazım.
Abi beni
Ya şu komiser gelsene şuraya.
gelin beni.
Kankacığım niye atlıyorsun kelepçeyi takarken?
Abi siz ciddi misiniz ya? Böyle bir şey mi var beyefendi?
Çözüyorum kelepçeni.
Kusura bakmayın.
Ben de gelir misin? Adamları gördüm.
Beyefendi kusura bakmayın dedim de yani kaçmayın da. Bulunduğumuz bölgeye acil su lazım. Ufuk sen gelsen iyi olacak. Çok gelme.
Memurum bizi diyorlar. <laughs> Abi ağır silah kullanacaklar. Kaç. Kaç ağır silah.
Öldü, hepsi öldü, hepsi öldü. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Nasıl bineceğiz? Nasıl bindireceğim sizi? Az siktir kaldık mı böyle? Keşke birini yaşatsaydık. <laughs>
Kaç. Çalmak yasak.
Çatışmada çalıyoruz. Çatışmada çalıyoruz.
Yürüyerek kaçalım.
Yok, benim aracım var şurada, gel. Çatışmada çalıyoruz, çatışmada.
Aracı yok mu?
Bunu nasıl yapacağız bunu ya? Hay. Amına koyayım dur. Olmuyor mu? Vay amına sikim, nasıl bir mevzu? Aa oldu lan. Yok olmadı. Yarrağı yedik <laughs> amına koyayım, ne yapacağız?
Uyusak?
Üstünüzde bir şey var mı?
Yok.
Allah'a emanet olun.
Sıkma sıkma sıkma. Hayır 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 hayır. Öldürme.
<laughs>
Aa, kelepçesi çözüldü. Kelepçesi. Hastaneye götür. Hastaneye götür. Alır. Alır.
Alırım alırım dur.
Alıyor ya.
Hayda. <laughs> Nasıl olacak şimdi? Hayda. <laughs> Neyse zayiatsın, yapacak bir şey yok. <laughs> Çık çık, desteğe çık. Dur şu polislerin yanına bir gidelim.
Şşş. Lan. Seni ben kucaklayabilir miyim? Dur bakalım. Yok. Uyusam gelsem açılır ha bu. Olmuyor mu? Keşke bizim de silahımız olsaydı. Bak çatıştı adam aldı 5 ve 6 polisi. Onlar da ağır silah kullandı. Ferrari 500 basıyor ha. 500 600. Yok bu şey değil mi? 400 liraya Bitcoin aracı. Ha işte. 0 200'ü bir saniye. Ben kullandım. Kumar sahibinindi. Sürebilir miyim ben bunu? Ya deniyoruz abi. İlk kez kelepçelendim ben. Evet. Bence düzelir. Polisleri kaldırttırıyor.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Seni çektiler mi bir odaya?
Efendim?
Beni de çeksinler lan.
Vallahi yapabileceğim bir şey yok. Nasıl kelepçeli kaldınız?
Oğuz abi 500 bin verir mi bana?
Nasıl 7 tane polis vurdunuz? Efe?
Abi yapabilecek bir şeyim yok abi benim. Açamam ben.
Tufan abi.
Hı.
Abi abi
Abi Görkem Bey ile başka bir odaya çekebilir misiniz?
Oyundan çık
Görkem Bey var ya destek beklemek.
Ben oyundan çıkacak demedim ki ben amına koyayım. Biri dedi, ben demedim.
Takip et, takip et, takip et.
Abi Görkem Bey ile çekebilir misin?
Çık düzelmesi lazım. Ben yapıyorum, düzeliyordu.
Devlete mi?
Mehmetcan
Hı hı.
veya Ödübek. Bu Efe arkadaşımız beni tutukladı.
Ne oldu ya gene?
Niye tutukladı hemen açıklayayım.
Dur.
Dışarıda şey dediğim için buna...
Memur Bey, buraya da gelin, buraya
Kardeşim lafımı bölme bir dakika. Çok denizde yüzme dediğim için beni tutukladı. Böyle bir şey var mı?
Olayın en başından bir anlatabilir miyim acaba?
Ne olayı kardeşim? Ben dışarı salındım.
Kardeşim,
Yok.
Tamam sen anlattın olayını, şimdi o da anlatsın Abdülkadir. Bir anlat Efe.
Abi ben şimdi sana olayın en başından başlayayım. Sarp müdürü falan tanıyorsundur zaten, eski EGM. Biz yaklaşık işte 5-10 kişiyiz.
Hı hı.
Yanılmaz ailesi olsun şey olsun. Adam bize motelde işte Twitter'dan işte yakıyorum herkesi, kimse benim başımda duramaz gibisine atarlı atarlı konuşuyordu. Biz de arkadaş da Sarp müdür de işte gel beni de yak bebeğim falan filan gibisinden konuştu.
Memur Bey iyi misiniz? Sizi ben buldum.
Ondan sonra sarı sayfalara nokta bıraktı. Arkadaşla konuştuk. En son arkadaşı motelde bulduk, tamam mı?
Hı hı.
Motelde bulduğumuzda da arkadaş gene bize ahkam kesti. Şunu yaptı, bunu yaptı. Sonra arkadaşı zaten daha öncesinde de arkadaş bana gavat dedi kendisi bu olaylar yaşanmadan önce.
Kelepçeli misin?
Ben zaten o olaydan beri, rolden beri sinirliyim. Hiçbir şekilde ölmedim, etmedim ondan beridir. Ondan sonra ben bu olaydan dolayı sinirliyim arkadaşa.
Şu arkadaş var bir de
Sen git, sen şey yap.
Motelde görünce de kendisini iyice ben buna zaten açıkladım bizimkilere bana böyle böyle dedi diye.
Sen bunu al git şeye, ben tutukladım diğerini.
Şöyle arkadaşı bir alayım.
Bizimkilerin de haberi vardı. Ondan sonra arkadaş gitti işte bizi orada ahkam kesmeye devam etti, tamam mı?
Bu yaralı olan arkadaşı hastaneye götürüyorum.
Sonra biz de hafif bir çıktı böyle uzaklaştı.
Şefim, Ben bu arkadaşı hastaneye götürüp karakola götürüyorum.
Biz de peşinden kovaladık böyle 5-10 saniye. Sonra geri motele döndü.
Memur Bey, yalnız bu arkadaşların bir suçu yok tutuklu olanların.
Buraya kadar her şey
Hani bir tane bir ekip vardı. Burayı sizi öldürdüler.
Dinledik, dinledik.
Gittiler oradan giderken bunlar da şahit
Dinledik.
Ondan sonra Yaptıktan sonra arkadaş bizimle ahkam kesmeye devam etti.
olmasın diye kelepçelediler. Ben gelince korkudan kaçtılar. Adamlar kelepçeli kaldı yani.
Anladım ama benim
En sonunda motel odasına gitti. Bize ahkam kesti.
Adamlar kelepçeli kaldı hepsi. Yoksa hani size onların bir şeyle alakası yok.
Sonra dedi ki ben çıkıyorum bay bay dedi. Quit attı, siktirip gitti yani.
Tamam şimdi Abdülkadir.
Burada duydun değil mi?
Videon var.
Yok, videom yok. Onun da videosu yok.
Abi videom var diyordu abi sabahtan beri.
Bir şey diyeceğim. Yok yok. Dinle, dinle.
Tamam video yoksa olayı uzatmaya gerek yok.
Tamam ama bu arkadaş bana burada OC'de bana siktir git dedi.
Olay
Bana hakaret ettiği için ben buradan şikayetçiyim.
Siktir git demedi sana bu arada.
Siktir git dedi. Herkes burada duydu bunu.
Siktirip gitti dedim.
Kardeşim siktir git.
Siktir et.
Telsizden konuşmayın.
Siktir git dedi. Ya yalan söylemeyin kardeşim ya. Şurada herkes
Ya adamlar duydu zaten abi.
Ya biz burada ne dediğini duyduk.
Ya kardeş
Ne dediğini duyduk. Olay bitti.
Bak
Soyguncu diyor.
Abicim ben duydum.
Yoksa işlem yapılmayacak şu anda.
Abicim ben sana ne diyorum? Diyorum ki bak ben hani kendisi cidden ağır bir küfür etse veya bir şey dese ben kendimi susturacağım ama hatta susturmaya gerek yok, uyarısını şimdi veririm ama adam sana
Bak, sen adminsin değil mi? Maliye.
Ben zaten ondan sonra dedim kusura bakmayın küfür ettim siktirip gitti dedim.
Konuşuyor bana.
Onu da mı duymadın abi?
Tam siktirip gitti dedin.
Abi, beni gel alsana. Kapıyı açıp.
Değil mi?
Siktir git dememiş ki sana.
Benim ellerim kelepçeli.
Siktirip gitti. Hakaret değil mi bu? Siktirip gitti diyor.
Soygundan yakalanmışım. Nasıl biliyorlar bunlar olayı?
Of.
Tam.